Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in setinden yeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, eczanede Zerrin ve Kaya karşılaşıyor. Zerrin hamilelik testi alırken e, Kaya ile karşılaşıyor ve testi gizlemeye çalışıyor. İşte bu görüntüleri ben de hemen sizlere iletmek istedim. Tabii ki yakın zamanda Kaya her şeyi öğrenecek ve Zerrin'in hamile olduğu ortaya çıkacak. Tabii bundan sonra Zerrin'i bırakmayacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.